Merhaba arkadaşlar, bugün size elmalı turta yapmak istiyorum. Ee, eminim çok beğeneceksiniz. Tarçın ve elmanın uyumu harika oldu. Ee, ve bugün küçük bir misafirim var, Hatice Duru yine aramızda.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Evet Hatice Duru, denemek ister misin elmalı turtamızı?
Evet.
Hadi bekliyorum.
Bekliyorum.
Fikirlerinizi bekliyoruz. Çok mu beğendik?
Hı hı.
Afiyet olsun diyoruz o zaman. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, mis kokulu elmalı turtamızın yapımı için iç malzememizi hazırlamaya başlıyoruz. Önce elmaları rendeledim. İçerisine dolu dolu bir tepeleme yemek kaşığı tarçın ilave ediyorum. Biraz fındık ve ceviz karışımı ilave ediyorum. iki yemek kaşığı kadar da toz şeker ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi malzememizi pişirmeye başlıyoruz. Biraz pişirelim. Daha henüz yeni ısınacak inşallah. Çok fazla pişirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Sotelemek yeterli. Yani zaten fırında sıcaklığıyla daha da eriyecek meyvelerimiz, elmalarımız. Birazcık sotelemek yeterli diye düşünüyorum ben. Şimdi bu pişerken hamur malzemelerimi karıştırmaya, hazırlamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, yapımına başladığımız elmalı turtamızın içerisine yarım paket margarin, yarım çay bardağı sıvıyağ, iki adet yumurta, bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu koyuyoruz. İçerisine sekiz kaşık şeker atıyorum. Yani bir su bardağına yakın. Evet. Çok da şekerli olmasını arzu etmiyoruz. Elmalarımız zaten e, tatlı.
Evet. Margarinimizi çok yumuşatmamıştım. Unumun miktarını da size en sonunda söyleyeceğim. Şu anda üç su bardağı ayarladım. Ama yetmez. iki üç kaşık daha gerekebilir. Onu da size söyleyeceğim arkadaşlar. Zaten bu elmalı turta pişerken o tarçının ve elmanın karışımı kokusu insanı çaya davet ediyor. Çayla beraber turta yemeye davet ediyor. Ben de sizi davet ediyorum arkadaşlar. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Ben böyle bir kalıp kullanmayı tercih ediyorum. İçerisine de yağlı kağıdımı koyuyorum. Dibini yağlamak istemiyorum çünkü. Evet. Hamurumuz hazır. Bu arada e, söyleyeyim, tam üç su bardağı un yeterli geldi. Hani çok büyük bir bardak değildi zaten. Bardağım, kullandığım bardağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu düzenledim. Biraz birkaç yerinden delmek istiyorum. Evet, yeterlidir bence. Ee, bu arada hazırladığımız harcımız da soğudu. Onu da üzerine yaydıralım. Ee, hamurdan bir kısmını ayırdım yalnız, buzluğa koydum. Biraz sonra onu üzerine şeritler halinde sereceğim. Çok bereketli bir kurabiye. Yani bu on iki kişilik falan oluyor arkadaşlar. on kişi, on iki kişi rahatlıkla yiyebilir bunu. Turtayı. Zaten lezzeti de muhteşem. Tarçını biraz bol koydum. Kokusu çok daha güzel çıkıyor.
Evet. Şimdi diğer hamurumuzu, buzluktaki dondurduğumuz hamurumuzu çıkarmak istiyorum. Şimdi şeritlerimizi hazırlıyoruz. Dinlendirdiğimiz hamurla. Evet sevgili arkadaşlar, e, turtamızı hazırladım. Hamur biraz arttığı için aralara da ilave ettim. Şimdi bunu yüz seksen derece fırında, evet yüz seksen derece fırınımıza aldık. Biraz sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, turtamız fırından çıktı. Mis gibi kokusu mutfağımı sardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.